Bu geçtiğimiz yaz döneminde Akdeniz bölgesinde çıkan yangınlardan dolayı bir 10.000 fidan bağışımız olmuştu. Orada bunu sosyal medya üzerinden paylaşmıştık. Ve elimizden gelirse bunu meyveli ağaçlar dikeceğimizi vaat etmiştik. ÇEKUD'un öncülüğünde değerli Veli Müdürüm sağ olsun bize yardımcı oldular. Aynı zamanda İsmet Müdürüme de teşekkür ederim bu konu hakkında. Bize yaklaşık 100 dönüm bir ekim sahası ayırdılar. Bugün inşallah buna ekimimize başladık. Zeytin fidanı, badem fidanı olarak. İnşallah buradaki yetişen meyveler de köyle ayrı bir gelir kapısı olacak. Bu sevinçli günümüzde paylaşmak istedim. Teşekkür ederim hepinize. Ayrıyeten bu vesileyi de söyleyeyim. Biz taziyelere bir hediye göndermekten ziyade meftanın ruhu şerifleri için de fidanlar ekiyoruz. Ve evlilik yapan, düğün akdi yapan gençlerimiz için de fidan ekiyoruz. Size de tavsiye ederim. Böyle hiç olmazsa kapanmayan bir defterleri olur. Sevaplarına, öbür dünyasına da faydası olur diye umuyoruz.
Bu dikim organizasyonunda bizlere yardımcı olan ÇEKUD ailesine çok teşekkür ederiz.
Türkiye'nin en büyük çevre örgütlerinden bir tanesi olan ÇEKUD Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği Doğu Akdeniz Bölge Temsilcisiyim. Sağ olsun İlhami Bey ASİL Group olarak fidan bağışında bulundu. Biz de aracı olarak Orman İşletme Müdürlüğümüz sağ olsun bize saha gösterdi. Bugün de burada zeytin fidanlarımızı dikerek inşallah güzel gelir getirici tür ağaçlandırması yapmış olacağız. Yani ormanlarımız azalmıyor, artıyor.
Bundan dolayı Orman Genel Müdürlüğü'ne, ASİL Grup İlhami Bey'e çok teşekkür ediyoruz biz de.
İrfan Kılıç Gıda Tekstil şirketi de evlilik, vefat, doğum gibi günlerde fidan hediyesiyle örnek olan bir şirketimiz. Türkiye'de örnek gösterdiğimiz illerden Gaziantep'te, diğer illerde de böyle bağışçılarımız var. Bugün meyve fidanlarının oluştuğu Hatıra Ormanı bizi mutlu etti. İrfan Kılıç Gıda ailesine teşekkür ederiz.
Evet, bugün burada hayırlı bir iş için bulunmaktayız. İrfan Tekstil'in sahibi İlhami Kılıç Bey'e burada yaptığı bağıştan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda aracılık yapan yine ÇEKUD Derneğimize, bu bağışta, bu hayırlı işte aracılık yapan ÇEKUD Derneğimize de çok teşekkür ediyorum. Bugün burada 100 dönümlük bir alanda ağaçlandırma yapacağız. Zeytin fidanlarıyla başladık. Yine badem fidanları, ahlat, alıç gibi meyveli türlerin yanında fıstık çamı, kızılçam gibi türler de dikerek ağaçlandırma çalışmalarını yapacağız. Meyveli ağaçlar köylüye gelir olarak dönecek, ekonomik katkı sağlayacak. Hani hamdolsun Gaziantep ilinde ormanlarımız artıyor. İlk fidanlar 1950 yıllarda dikilmiş. 1950'den yaklaşık 80 yılda 2021 yılına kadar %12'lerden şu an ormanlık alanımız %18 civarında. Özellikle Nurdağ ilçesinde de çok ciddi çalışmalarımız olmuş. Biz fidan dikimine yine bağışçılarımızı bekliyoruz. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum bağışçılarımıza. Bu konuda İlhan Bey gerçekten bir örnek teşkil ediyor. Diğer durumu müsait olan bağışçılarımız da destek için bekliyoruz.